Archicad öğrenci lisansına başvurmak için myarchicad.com internet sitesine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra Student kısmından Register and Download diyerek bilgilerimizi giriyoruz. Ülke olarak Türkiye'yi seçiyoruz. Ad ve soyad bilgilerimizi girdikten sonra e-posta adresimizi giriyoruz. Sonrasında şifre belirlememizi istiyor. Şifremiz en az 6 karakterden oluşmalı. İçerisinde bir büyük bir küçük harf olmalı ve e-posta adresimizle aynı olmamalı. Onun dışında boşluk özel karakterler de içermemeli. Şifremizi yeniden girdikten sonra Company Name kısmını boş bırakabilirsiniz ve Sign Up diyerek ilk üyeliğimizi yapıyoruz. Graphisoft size bir registration e-postası gönderiyor. Bu registration e-postasında confirm diyerek devam ediyoruz ve sizi kayıtlandırma sayfasına aktarıyor. Kayıtlandırma sayfasında tüm bilgileriniz otomatik olarak girilmiştir. Sadece tek seçebileceğiniz kısım alt taraftaki Archicad 24 International yazan kısımda isterseniz dil seçeneğini International olan İngilizce veya Türkçe versiyon olarak değiştirip ilk lisansınızı hangi dilde almak istediğinizi seçebilirsiniz. Devam'a tıklıyoruz. Burada size 30 günlük geçici öğrenci lisansı veriliyor ve 1 yıllık lisansa başvurmanız için ilgili alana tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bilgilerinizi girmeniz gerekiyor. Seçeneklerden okul tipinizi, okul isminizi, adres olarak şehre girmeniz yeterli. Okul adresi olarak ben İstanbul'u girdim. Üniversiteniz hangi şehirdeyse adres kısmına da şehir kısmına da aynı bilgiyi girebilirsiniz. Fakültenizi girebilirsiniz. Mimarlıkta, mühendislikte olabilirsiniz. Mimarlık, mühendislik, doğa bilimleri. Öğrenci kart numarası sizin okul numaranızdır. Bunu giriniz lütfen.
Telefon numaranızı girerseniz lisans alımlarınızda problem yaşamanız durumunda size hızlıca ulaşabiliyoruz bu numaradan. Okulunuzda Archicad'in öğretip öğretilmediğini cevaplamalısınız. Bu tahmini mezuniyet tarihinizdir. Erken bitirirsiniz, geç bitirirsiniz. Tahmin ettiğiniz mezuniyet tarihinizi ay ve yıl olarak girmeniz yeterli. Okulunuzda Archicad kullanılıyorsa son olarak da Archicad öğrenci versiyonunu nereden duyduğunuzu yine size verilen seçenekler içerisinden işaretleyerek gönder dediğinizde bir yıllık başvurunuz bize ulaştırılmış oluyor. Bu bir yıllık başvurunuzu yaptığınız anda size otomatik olarak başvuru yaptığınız e-posta adresinize bir otomatik mail gönderiliyor. Bu mailin içeriğinden bahsedersek burada sizden akademi@bimsoft.com.tr adresine güncel öğrenci belgenizi göndermeniz istenmektedir. E-Devlet'ten veya okulunuzun öğrenci işleri sisteminden bu belgeyi temin ederek göndermeniz sonrasında lisansınız hesabınıza tanımlanacaktır. Herkese iyi çalışmalar.